İçimi titreten aşkımla devam ediyoruz.
Meğer sen ne tatlı şeymişsin.
Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Allah Resulü birazdan aramıza teşrif edecektir.
Haşa, haşa ve kella. Sen kimsin? Da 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 da. Olan köpek. Örneğiniz kim?
FETÖ bitmiş.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.
İzleyelim.
Gotta get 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 get. Boom boom boom. Gotta get get. Boom boom boom. Gotta get get.
Raina, put your hands up, put your hands up in the air.
Pennsylvania.
Put your hands up, put your hands up in.
Here we go again.
So step up if you wanna get hurt.
Sayın
Super, super fresh with a dope style. Honey,
memelerine bak.
My name is.
Benim adım
My name is
Kemal Kılıçdaroğlu.
Tenasül uzuvlarını çıkarıp götürme verin. Olabilir yani. Siz biraz espri şeklinde algılayabilirsiniz bu meseleyi.
Hastur, haydi, ya Allah.
Allah!
Yalla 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 habib felek dilli dilli gel yanına bana yalla.
Can't let you go, I can't let go. Even if I try, I can't sleep
القسوة يا عيني
Götür götür yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Lan sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin diyordu.
Şuna bak. Sen gay misin?
Take that and rewind it back.
What can I do? Sometimes see the back.
Beni.
Seni. Seni. Olabilir yani.
Acun abi, ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Sen döneksin.
Ne diyorsun sen lan?
Sen Abdülhamit'i savundun. Alçak. Bir tane tokat atacağım.
Aga! Ben Osmanlı'nın çocuğuyum. Hey hey! Hey hey! Hey hey!
Yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum, yumruğu ağzına vurdum.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
Hem atlıya hem tatlıya, tutuldum bir Yozgatlıya.
Aga! Ben bu topraklarda vardım. Alçakça. 81'den önce de vardım. Şerefsizce. Euzubillah. Onursuzca.
I appreciate the tenor of the
Bir dakika. Dağıl burayı terk et kardeşim.
Oynak bir şey çal.
Wiggle, wiggle, wiggle.
Benim adım Recep Tayyip Erdoğan değil.
Hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi? He?
Espri mi?
Are you ready?
Gülüyorsun değil mi?
Namaz kılarken sağa sola bakan insanlar Rabbimin namusuna dokunmuş gibi bana dokunduruyorlar.
Bu gene üfledi mi lan?
Merak etmeyin, ben sizin huzurunuzda ölecek kadar talihli birisi değilim.